Mustafa Koç, 29 Ekim 1963 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Rahmi Koç ve Çiğdem Simavi'nin ilk çocuğu olarak hayata merhaba dedi. Ömer Koç ve Ali Koç'un ağabeyi olan Mustafa Koç, eğitim hayatına Sankt Georg, Avusturya Lisesi ve Ticaret Okulu'nda başladı ve ardından Lyceum Alpinum Zuoz'da lise eğitimini tamamladı. Yüksek öğrenimini ise 1984 yılında George Washington Üniversitesi'nde gerçekleştirdi. Mustafa Koç, 1992 yılında Caroline Giraud ile evlendi ve bu evlilikten Ezra Mariani, Çiğdem ve Aylin Elif adlarında iki kız çocuğu sahibi oldu. Hobileri arasında golf, binicilik, havacılık ve dalgıçlık yer alan Mustafa Koç'un hayatı, Hayaller Hatıralar adlı belgeselle de taçlandırıldı. Ancak ne yazık ki 17 Nisan 2020'de kayınvalidesi Marianne Giraud koronavirüs sebebiyle vefat etti. İtalyan yatırımlarının önemli ortaklarından biri olan Mustafa Koç, 2005 yılında İtalya ile Türkiye arasındaki kültürel ve ekonomik ilişkilere yaptığı katkılardan dolayı İtalya Cumhuriyeti Liyakat Nişanı'na layık görüldü. Ocak 2016'da kalp krizi sonucu hayata gözlerini yummuştur.